Hayırlı sabahlar. Yeni Asya'nın 53. kuruluş yıldönümü vesilesiyle gönderilen mesajlarda çok enteresan hususlar var. Ve bunların her birinin ayrı bir değeri ve anlamı var. Ama özellikle Yeni Asya'nın Risale-i Nur'un medyadaki dili olma vasfını öne çıkaran ve bunu detaylarıyla, örnekleriyle izah eden mesajlar ayrı bir yere sahip. Bunlardan biri İstanbul Milletvekili Cihangir İslam'a ait. Mesajını buradan da paylaşalım. Bugün dünkü gazetemizde var, özel sayımızda. Diyor ki, meşreben ve fikren müsavat-ı hukuk, hukukta eşitlik mesleğini kabul edenlerden, adaleti tamme lehinde, tam, eksiksiz bir adaletin lehinde, zulüm ve tagallübün, tahakküm ve istibdadın aleyhinde olan ve siyasi tarihimizin en karmaşık dönemi meşrutiyet yıllarında da bu tavrını sahih biçimde ortaya koyan büyük müfessir, kelamcı, filozof ve alim Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatını referans alarak adalet, hukuk, eşitlik ve hakkaniyeti savuna gelen Yeni Asya Gazetesi'nin 53. kuruluş yıl dönümünü tebrik ederim. Türkiye'de dindar ve muhafazakar kesim sadece siyasi olarak değil, aynı zamanda entelektüel ve ahlaki olarak da derin bir krizdedir. Bunun temel sebebi de iktidarla imtihanın büyük ölçüde kaybedilmiş olmasıdır. İktidar nehrinden geçerken tüm uyarılara rağmen aksırıncaya, tıksırıncaya kadar içilen su bedeni de ruhu da zehirledi. Talut'un ordusu gibi takatten düştüler. Türkiye'ye de, dünyaya da, insanlığa da söyleyecek sözleri yoktur artık. Türkiye'de muhafazakarlığın kendi din dünyasını inşa ederken geriye doğru gidebildiği en son nokta saltanat yönetimlerinin din anlayışıdır. Hazreti Peygamber'in Medine'sini bu nedenle kavrayamıyor, bilgi hiyerarşisinde Medine'nin en üst basamakta yer aldığını anlayamıyorlar. Kendi bilgi yetersizlikleri içinde bakabildikleri yer saltanat kültürünün fıkhı olunca da Müslüman oligarşisini gayet doğal ve normal görebiliyorlar. Kurumsal istişareye ve meclisin siyasal sistemin kalbi olmasına muhafazakarın ilgisizliği bu kültürün ürünüdür. Adını saltanat hevesi koymasa da gizlediği ajandayı meşvereti budamaya çalışmasından anlayabiliyoruz. Fakat devletin ve milletin bekası istişarede, temsili mecliste ve sistematik meşverettedir. Üstad bunu veciz biçimde ifade etmişti.
Kalbi millet hükmünde olan Meclis-i Mebusan ve fikri ümmet makamında olan meşveret-i şer'i ve seyf ve kuvveti medeniyet, medeniyetin kılıcı ve kuvveti menzilinde bulunan hürriyet-i efkar, fikir hürriyeti o devleti taşıyabilir ve idare ve terbiye edebilir. Divan Harbi Örfi'den sayfa 85. Zalimlerin istibdat kurup dindarlara ve başkalarına zulmetmiş olması, dindarlara aynı şeyi yapma hakkı vermez. Öyle bir rövanşı asla meşrulaştırmaz. Her halükarda doğruyu yaparak beşeriyete üsvetül hasene, yani en güzel örnek olmak zorundayız. Hukuk devleti, cumhuriyet ve demokrasi şiarımız olmalıdır. Çünkü cumhuriyet ki adalet ve meşveret ve kanunda inhisar kuvvetten ibarettir. Kuvvet kanunda olmalı, yoksa istibdat tevzi olunmuş olur. Adres değiştir. Beyanat ve tenvirler. Yeni Asya Gazetesi'nin bundan sonraki ömründe de bu fikir ve davanın mecrası olacağından kuşkumuz yoktur. Yöneticileri ve çalışanlarıyla Yeni Asya camiasını muhabbetle selamlıyor, sağlık ve başarılar diliyorum. Ve benzer manaların farklı bir şekilde, farklı bir üslupla vurgulandığı bir mesajda yine İstanbul Milletvekili İlhan Kesici'den. Diyor ki Yeni Asya Gazetesi 21 Şubat 1970'te yayın hayatına başladı. 53. yıl dönümünü idrak ediyoruz. Türkiye şartlarında kesintisiz, kavgasız, gürültüsüz bir 53 yıllık yayın hayatını idrak etmek zannedildiği kadar kolay bir iş değildir. Yeni Asya Gazetesi'ni çok daha büyük imkan ve sermayelerle kurulmuş gazetelerle mukayese ettiğimizde bile Yeni Asya Gazetemizin çok daha istikrarlı bir çizgi ve başarıyla yayın hayatına devam ettiğini görüyoruz. Bu başarıda en başta üç büyük faktörün rol oynadığını ifade etmek istiyorum. Birincisi, Yeni Asya Gazetesi'nin Bediüzzaman Said Nursi'nin Kur'an Tefsiri Risale-i Nur Külliyatını referans alan İslami duyarlılığa sahip bir yayın politikası izlemiş olmasıdır. İkincisi, bu amaçla çalışan insanlarımızın bu kutlu hedeften aldıkları ahlak, azim ve şevkle ve canla başla bu hizmeti ifa etmeye çalışıyor olmalarıdır. Bir üçüncü nokta olarak da şunu ifade etmek istiyorum ki, yayın hayatında her hal ve şartta demokrasiyi, hukuk ve adaleti, hak ve özgürlükleri savunan, ihtilallere, antidemokratik ve dayatmacı anlayış ve uygulamalara karşı çıkan bir duruş ortaya koymuş olmasıdır. Yeni Asya gazetemize ve bu başarıyı mümkün kılan cefakar ve vefakar dost ve kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan daha nice 53 yıllar, daha başarılı bir hizmet ve yayın hayatı diliyorum.
Ve bir de Saadet Partisi Sözcüsü Birol Aydın'ın mesajı. Ülkemizin son zamanlarda hapsedildiği kutuplaşma iklimi, kuraklaşan siyasi ve içtimai zemin, demokrasinin adeta askıya alınması ve basın özgürlüğünü her geçen gün daha fazla kısıtlayan yönetim anlayışı ne yazık ki hepimizin malumudur. Karşı karşıya kaldığımız tüm bu olumsuzluklara ve zorluklara rağmen adaleti, demokrasiyi, istişare ve uzlaşı kültürünü benimseyerek birlikte yaşama bilincimizi öne çıkaran insanların, yayın organlarının ve grupların olması ise yarınlara umutla bakabilmemize neden olmaktadır. Kurulduğu 21 Şubat 1970 tarihinden bugüne bizi biz yapan değerlerimizi referans alan, 53 yıldır her hal ve şart altında demokrasi, hukuk ve adaleti savunan, haksızlığa, hukuksuzluğa, demokrasiye aykırı tutum ve davranışlara, korku ve baskı iklimine karşı mücadele eden ve ilkeli yayın çizgisinden taviz vermeyen Yeni Asya'nın varlığı bu nedenle çok değerli ve anlamlıdır. Bugünlerde kıymeti çok daha iyi anlaşılmaktadır. Bediüzzaman Said Nursi'nin hürriyet, adalet ve meşveret olarak çerçevesine çizdiği bir iklime bugün ne kadar çok ihtiyacımız olduğu ise ortadadır. Yeni Asya'nın ülkemizin birliğine, huzur ve kardeşlik iklimine katkı yapacağı bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ilkelerinden taviz vermeden her daim çizgisini muhafaza ederek daha nice yıllar gerçekten haber vermeye devam etmesini temenni ediyorum. Bugüne kadar Yeni Asya Gazetesi'nin çalışmalarında emeği olanları rahmetle anıyor, gayretle çalışmalarını sürdüren sizlere başarılar diliyor. Yeni Asya'nın 53. kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyorum. Ve bir de İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in dün de bahsettiğimiz mesajındaki aynı manayı vurgulayan ifade, Risale-i Nur'un matbuattaki sözü ve sesi olan Yeni Asya'nın bir takım dayatmalarla, baskılarla yolundan alıkonulabileceğini zannedenler yanılıyorlar. Ve meşvereti esas alan, şurayı esas alan bir gazete vasfını da vurguluyor Meral Hanım. İşte bütün bunlar Yeni Asya'nın Bediüzzaman ve Risale-i Nur referansıyla Kur'ani çizgide yayınını sürdüren bir gazete olduğunu ifade ediyor. Bu mesajları için diğer bütün mesaj sahipleriyle birlikte bu mesaj sahiplerine de teşekkür ediyoruz. Ve bu manayı vurguladıkları için özellikle teşekkür ediyoruz. Evet, Yeni Asya, Risale-i Nur'un medyadaki dilidir. Referansı Bediüzzaman ve Risale-i Nur'dur. Kur'an'dır, sünnettir.
Ve bu referanslarla, bu kaynaklarla demokrasiyi, hukuku, adaleti, hak ve hürriyetleri savunmuştur bugüne kadar. Bundan sonra da yine savunmaya devam edecektir inşallah. Meşveretle, şurayla, şahs-ı maneviyle birlikte. Bugün de bunları aktarmış olduk. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.